Arkadaşlar, ben Umut Görkem. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Hadi bir an önce başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün bebeklik şeylerimle ben oynamak istedim. Bebeklik oyuncak.
Legolarıyla ve de bloklarımız var arkadaşlar.
Evet, legolarımla.
Evet arkadaşlar, herkese merhaba diyoruz.
Merhaba.
Ve de Umut Görkem ne yapmak istedi bugün? Bebeklik legolarıyla ve de bloklarla çok güzel kuleler yapmak istedi. Çok güzel çünkü legoları her zaman çok sevdik.
Evet.
Şimdi ama biz e, şeyleri, bloklarımızı göstermemiştik. Şöyle yakından. Sen başla açmaya o zaman. Bloklarımız çok eğlenceli arkadaşlar. Toplam kırk parçadan oluşuyor. Renkleri sarı, yeşil, kırmızı ve maviden oluşuyor. Şöyle yakından göstermek istiyorum ben sizlere.
Evet. Çatı gibi bu.
Dairesel şekillerden oluşan.
Çatı gibi bu.
Evet, onu çatı gibi yapıyor Umut Görkem genelde. Sarı, silindir şeklinde olan mavilerimiz var. Şöyle.
Evet.
Kaç tane bilmiyorum, saymadım. Maviler hepsinden. Şöyle kare şeklinde uzun bloklar.
Evet.
Şimdi yap bakalım, bazı şekiller yap Umut Görkem. Şöyle şu şekilde çok eğlenceli.
Evet.
Şöyle çatı, evin çatısı var. Tamamen çocukların hayal gücüne bağlı. Bakalım Umut Görkem şimdi blokları üst üste diziyor. İstediği şekilleri yapabilir. Surlar yapıyordu genelde, sur şeklinde. Bahçe çitlerini yapıyordu bunlardan. Şöyle kareler de var arkadaşlar. Küçük minik karelerden oluşuyor. Şunlar uzun. Uzun. Bu da bu şekilde tamamlayan küçük kareler.
Evet.
Dikdörtgen, sarı renkte dikdörtgenler var şöyle. Evet, Umut Görkem şimdilik küçük karelerden bakalım ne yapıyor.
Ev yapacağım.
Şöyle silindirler. Ben silindirleri falan da ayırayım sana. Renkli renkli sarı, yeşil ve maviden oluşan silindirler var. Çeşit çeşit. Umut Görkem'e şöyle karelerden vermek istiyorum ben. Eğlenerek öğreniyor arkadaşlar bu şekilde. Bakalım ne yapacak Umut Görkem, ne yapıyorsun peki?
Ev yapıyorum.
Ev yapıyor. İstediğini yapabilir. Tahtadan arkadaşlar. Şöyle çok sağlıklı.
Evet, legolarımız da var burada. Umut Görkem'in bebeklik legoları doksan iki parça. Aradan fire verdik. Bazıları eksik olabilir. Ama geri kalanlar işimize yarıyor yine de. Yine de güzel şeyler, güzel binalar, küçük evler yapabiliyor. Şimdi ama en eğlenceli bloklar var. Bakalım bloklardan Umut Görkem neler yapacak.
Ya ev yapmayacağım, başka bir şey. Eve benzedi ama.
Eve benzedi, evet. Bana da öyle görünüyor.
Ama ev değil.
Şöyle sana yaklaştıralım silindirler. Silindirleri daha hiç kullanmamış arkadaşlar. Şöyle. Yarım, yarım ay şeklindeki bloklardan.
Sinirli.
Şöyle bir tane daha silindirimiz var.
Evet.
Çocukların el kaslarının gelişimine de yardımcı oluyor. Şöyle bir tane daha çatı. Bunlar biraz eksik olabilir. Bunları hepsini Umut Görkem kullandıktan sonra Legolardan takviye yapabilir. Şöyle. Legolar hazır halde bekliyor. Şimdi Umut Görkem istediği bakalım bir şey yapıyor, ne yapıyor? Ben de bilmiyorum. Renkli renkli arkadaşlar bu bloklar. Evet. Çoğunu bitirdi. Bitirmek üzere. Çok az parçalar kaldı. Renkleri de çok canlı. Sarı, mavi, yeşil ve kırmızıdan oluşan oyun bloklarımız.
Aslında bu çatıya benziyormuş. Bu çatıya. Bunlar çatıya benzemiyor.
Evet, çatılarımız bunlar. Şunlar yarım ay şeklinde. Parça bütün oyunları oluyordu. Bizde de var. Bir ara onun videosunu da çekelim mi Umut Görkem?
Hı hı.
Parça bütünlerde. Bu şekilde birleştirme oluyor. Parça bütünlerimiz. Onu unutmuştuk. Şimdi aklıma geldi, çok güzel. Bir ara onun videosunu da yapalım. Bu da şöyle şu şekilde, evet arkadaşlar, parça bütünü oyunlarına çok güzel oldu. Şimdi onlar aklıma geldi. Onlardan da bir video yapalım. Aa, evet, bunların son üçü kalmıştı arkadaşlar.
Aa!
Şöyle bu şekilde çok güzel.
Aa.
Evet. Tamamen çocukların hayal gücüyle alakalı.
Evet, şimdi ne yaptın Umut Görkem? Söyle bize.
Hmm. Ev.
Ev yaptı. Bir de bu bahçesi sanırım.
Evet, bahçesi. Yani buraya ekeceğim bir şey.
Surları.
Buraya ekime yeri.
Bahçe burası, evet burası bostan olacak arkadaşlar. Bu da evimiz.
Evet, buraya.
Tabii bunları isterse, evet isterse bu ahşap bloklarımızı böyle koyabilir.
Yani bunu buraya koyacağım. Bunları da böyle koydum.
Tamam. O, o şekilde masa gibi de kullanabilirsin. Ve bunları istersen legolarla da güzel bir şekilde tamamlayabilirsin.
Ben şimdi Legolarla oynayayım.
Evet, şimdi de legolarla tamamlayalım onları olmazsa. Evet arkadaşlar, Umut Görkem bozdu ama çok eğlenceli.
Evet.
Çeşit çeşit şekiller yapılıyor. Biz genelde, genelde bunları üst üste dizmece yapardık. Şöyle bu şekilde. Bakalım hangimizinki daha erken düşerdi.
Bak onu koyarsan düşer.
Genelde düşecek, evet arkadaşlar, desteklememiz lazım. Bu şekilde de olur. Evet arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım.
Hmm.
Herkese bay bay diyoruz.
Bye bye.